Herkese merhaba, ben Lavinia. Yepyeni bir hikayeyle daha karşınızdayım. Yeni gelecek videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Sizlerin de buna benzer hikayeleri varsa bana mail olarak paylaşabilirsiniz. İyi dinlemeler. Ben Malatyalıyım. İsmim Gülay. Olayın gerçekleştiği zamanlar Kızık köyünde annem, babam ve üç kardeşimle yaşıyordum. Yaşım yirmi üçtü. Köy işleriyle akşama kadar uğraşıyordum. Hayvanlarımız vardı. Mevsimlerden kış olduğu için hayvanlar dışarı çıkmıyordu. Bu yüzden onların yemi, suyu, evin işi derken hiç durmadan hepimiz çalışıyorduk. Yine böyle bir akşamdı. Yemeğimizi yedik. Sofrayı kaldırıyorduk. Kardeşlerim sofrayı kaldırırken ben de sobanın külünü dökmek için dışarı çıktım. Evimizin bahçesinde bir kümes vardı. Külleri burada kümesin yanına dökerdik. Yine aynı şekilde yere döküp içeri girdim. Kardeşim de bu arada sobanın üzerinden sıcak suyu almış bulaşık yıkamaya başlamıştı. Yıkadıktan sonra "Abla şu suyu dışarı döküp gelebilir misin?" dedi. Ben de tamam deyip leğeni alıp odadan çıktım. Suyun içi kirliydi. Dibine kadar yemek artığı falan vardı. Ben de evin önünü dökmek istemedim. En iyisi külleri döktüğüm yere dökeyim deyip kümesin o tarafına doğru ilerledim ve suyu döktüm. Az önce de sıcak kül döktüğümden bir anda toz duman oldu etraf. Öksüre öksüre içeri girdim. Annemler de ne oldu böyle dedi. Küle döktüm de o yüzden oldu dedim. O gün her akşam yaptığımız gibi yemeğin üzerine çayımızı içtik. Evde soba yandığından bulunduğumuz oda çok sıcak oluyordu. Tabi bir de küçük bir odada altı kişi olduğumuzdan. Arada bir iki dakikalığına camı açar tekrar kapatırdık. Yine öyle yapmak istedim. Perdeyi çektim. Camı açacaktım ki az önce kül döktüğüm yerde siyah karaltılı bir varlık gördüm. Sanki çarşaflı bir kadın eğilmiş ve ağlıyordu. Tek eliyle yüzünü kapatmış gibiydi. Camı tekrar açıp o tarafa doğru baktım. Hiçbir şey yoktu. Karanlık olduğu için benzettim herhalde dedim. Çünkü karanlıkta göz yanılması fazla olur. Cam iki dakika açık kaldı. Evin içi soğumaya başlayınca kapattık yeri. Biraz daha oturduktan sonra uykumuz geldi. Hepimiz aynı odada yatıyorduk. Çünkü soba sadece bu odada vardı. Annem, babamla biz kardeşler de ikişerli ikişerli yatardık.
Tam uykuya dalacağım sırada kapı sesleri duydum. Bizim evin kapısına vuruluyordu biri. Hemen uyanıp baba biri geldi kapıya vuruyor dedim. Babam uyanmadı. Normalde uykusu ağırdı. Anneme seslendim. Bu sefer annem de uyanmadı. Saat yoktu orada. Kaç olduğunu bilmiyordum ama geç olduğu kesindi. Ve bu saatte kimse kimseye gitmezdi. Bu saatte birinin gelmesi için çok önemli bir şey olması gerekirdi. Yangın, kurt, domuz gibi tehlikeliler. Par- e, perdeyi açıp kim gelmiş diye bakmak istedim. Ama kapının önü tam olarak gözükmüyordu. Camı açtım. Aşağı doğru iyice eğildim görebilmek için. Yine göremeyince o kim dedim. Sonra o karaltıyı gördüm. Kendisini değil, penceresinin önüne kadar uzanan gölgesini. Hiç uyan, hiç uyandırmamak için sallandım biraz. Kendilerine gelince ne oldu dediler. Kapıda biri var, duymuyor musunuz? Ses de vermiyor dedim. Kapıya vurdu, orada bekliyor öyle diye. Babam da cama çıktı. Kim o dedi. Ses yok. Bir tüfeğimiz vardı duvara asılı. Babam onu aldı. Galiba gölgeyi o da görmüştü. Kardeşlerim de uyanmıştı. Yorganın altında korkuyla bakıyorlardı. Babam yavaşça kapıyı açtı. Dışarı doğru bir iki adım attı. Ben ve annem de arkasındaydık. Babam sağa sola baktıktan sonra burada kimse yok dedi. Kızım emin misin kapı sesleri duyduğuna? Rüya görmüş olmayasın dedi. Yok baba, vallahi duydum dedim. Bahçeye indi. Etrafı kontrol edip geri çıktı. Kimse yok, hadi yatın uyuyun dedi. Kapıyı iyice kilitledik. Babam da silahını yerine asıp yattı. Ben korkuyordum. Yattım ama uyuyamadım. Gözlerim açıktı. Kardeşim bana sarıldı. Ben de onun saçlarını okşayarak uyumasına yardımcı oldum. Bir süre sonra ben de uyumuştum. Kötü bir kabus gördüm o gün. Rüyamda bizim kümesin yanındaydım. Hani şu külleri döktüğümüz yerde. Camdan gördüğüm karaltıyı tekrar gördüm. Bu sefer daha yakınım ve sadece bir karaltı olmadığına da eminim. Bir kadın bir eliyle yüzünü kapatmış ağlıyor. Ağlama sesleri geliyor. Omuzları ağladığı için sallanıyor. Hıçkırır gibi ağlıyor sanki. Yanına doğru iyice yaklaşıyorum. O anda kafasını kaldırıp bana bakıyor. Suratı ise tarif edemeyeceğim kadar korkunç. Gözleri insan gözü ama burnu ağzı domuz gibi. Bana doğru sinirle bakıyor. O anda uyandım. Etrafıma baktım. Sabah olmak üzereydi. Besmele çekip kalktım. Diğerleri de kalktı. Köyün günlük rutin işlerini yapacaktık. Babam ahıra hayvanların yanına gidiyordu. Annem de sen yardıma git. Annem de sen yardıma git. Babanın işi çabuk bitsin. Gelince de kahvaltımızı yapalım dedi. Tamam dedim. Babamın arkasına takıldım. Ahır evin karşı tarafında kalıyordu. Tam sabah olmamıştı. Ben çeşmenin suyunu açtım. Babam da samanı azalan yerlere saman koyuyordu. Ahırın ışığı o kadar az yanıyordu ki Sadece bir yere çarpmamak için işe yarardı. Hiçbir şey net değildi. Diğer taraftan da ben samanları doldurmaya başladım. Babam ahırın dış kısmına çıktı. İçeride tek kalmıştım. Birden bütün hayvanların huysuzlandığını gördüm. Hani iğneye yaklaşmak isterseniz de siz elinizi yaklaştırınca kendini geriye doğru çeker, korkar ya. Aynı öyle olmuştu. Bütün hayvanlar bir şeyden ürküp kendilerini geri doğru atıyorlardı. İpleri koparacaklar diye çok korktum. Neyden ürktüklerini merak edip etrafa baktım ve ahırın köşesinde dört tane siyah giyimli kişi gördüm. Görmemle birlikte baba diye çığlık attım. Babam içeri koştu. Ben ağlıyordum korkudan. Babama anlattım ama pek oralı olmadı. Hadi sen eve git yat. Ben de birazdan gelirim dedi. Ben hemen çıktım oradan. Eve doğru koşmaya başladım. Eve gelince annem ne oldu kızım, betin benzin atmış, suratın kireç gibi, bir şey mi oldu dedi. Ben de anneme anlattım. Ama o hayal gördüğümü düşünüyordu. İnanmayınca da daha fazla üstelemedim. Evet, hayal de gördüm deyip geçiştirdim. Sonra da babam geldi zaten. Güneş tam doğmuştu. Annemler sobayı yakmıştı. Dışarı çıktım. Evin alt kısmında üstünde naylonlar örtülü şekilde odunlar vardı. Gidip oradan kovaya odun doldurmaya başladım. üç dört odun aldıktan sonra oduncuyu sonuncuyu alırken oradan üzerime bir böcek olduğunu fark ettim. Belki komik gelecek ama böceklerden korkarım. Daha doğrusu tiksinirim. Odunu fırlattım hemen. Üzerine dikkatle bakınca odunun üzerindekilerinin bir akrep olduğunu fark ettim. Hemen kovayı alıp çıktım eve. Annem görünce biraz daha getirseydin dedi. Ben korktum diyemedim. Yeter bu kadar anne, bitince daha fazla alırız dedim. Evin işleriyle uğraştık. Yemektir, temizliktir falan. Babam da ara ara ahıra gidiyordu. Akşam olunca yemeğimizi yedik, yattık. Uykumuz gelince de zaten erkenden uyumuştuk. O gece yine kabus gördüm. Aynı kabus üstelik. Yine küllerin orada ağlayan kadının yanına yaklaşıyordum. Aynı korkunç suratıyla bana bakıyor ve sen yaptın, sen yaptın ve aynısı sana da olacak diyordu. Kapı sesiyle uyandım. Gecenin bir vakti yine kapı çalıyordu. Ama bu sefer çok sertti. Kapı kırılacak gibi çalıyordu. Annemle babama baktım. Böyle bir gürültüye nasıl uyanmadıklarına gerçekten şaşırmıştım. Yine babama ve anneme seslendim. Uyanmadılar. Kalktım, yanlarına gittim. Annemi sallamaya başladım. Anne kalk, kapı çalıyor dedim. Annemin gözü aniden açıldı ve bana bakıp git kapıyı aç, dışarıda kalmasınlar dedi. Kim anne? Kim dışarıda kalmasın? Kapıdakiler kim? Dedim. Aç kapıyı, onlar seni almaya geldi dedi. Anne korkuyorum, lütfen böyle konuşma dedim. Kim var dışarıda diye söylenmeye başladım.
O sırada babam da gözünü açtı. Baba, dışarıda birileri var dedim korkuyla. Babam da ayağa kalkıp boğazımı sıkmaya başladı. Aç o kapıyı diye bağırıyordu. Çığlık atmaya başladım korkudan ve kendi çığlık sesime uyandım. Şükürler olsun ki bu bir kabustu. Nefes nefeseydim. Annem ve babam uyanmış bana doğru bakıyordu. Onları görünce tekrar çığlık attım. Çünkü aynı şeyleri tekrar yaşamak istemiyordum. Babam, babamın kızım ne oluyor rüya mı gördün demesiyle kendime geldim ve babama sarılıp ağlamaya başladım. Anlatsam delirdiğimi düşünecekler, de, de, delirdiğimi düşüneceklerdi. Anlatmasam gerçekten delirecektim. Ve anlatmaya karar verdim. Annem ve babamla biraz konuşup yattık tekrar. Korkudan uyuyamıyordum. Yine kabus görürüm diye uyumaya cesaretim yoktu. Ama her an kapı çalar diye de başka bir korkum vardı. Yorganın altına girdim iyice. Ellerimle kulaklarımı kapattım ve uyumaya çalıştım. Biraz dalıp tekrar uyanıyordum. Öyle öyle sabah oldu. Sabah kahvaltıdan sonra işlerimiz bitince annem kardeşlerinle beraber komşuya gidiyoruz dedi. Sen de babanla ahıra git. Getirilecekler var. Baban onları versin, eve getir. Ondan sonra da yanımıza gelirsin dedi. Evden çıktılar. Ben de tamam dedim. Yine babamla ahıra gittim. İçeri girmedim. Babam bir poşet verdi. Bunu eve götür dedi. Aldım, eve geldim. Poşeti odaya bırakıp ben de komşuya gidecektim. Evin önüne geldiğimde sobanın borusundan dışarı duman çıktığını gördüm. Annem komşuya gideceğini söylemişti. Ben evden çıkarken de sönmüştü soba. Nasıl yandı bu soba diye düşünerek eve girdim. Odaya girdiğimde annem ve kardeşlerim odanın içinde oturuyordu. Anne, siz evden çıkmamış mıydınız dedim. Annem bana sabit bir şekilde bakarak ben hep buradaydım dedi. Şimdi mi gideceksiniz? Eğer öyleyse haydi çıkalım hep beraber dedim. Annem yine aynı noktaya bakarak ben hep burada olacağım. Ben hep bu odadayım dedi. İnanılmaz korkmuştum. Annem, annem sanki annem değildi. Kardeşlerime baktım. Onlar da donuk bir şekilde bana bakıyorlardı. Tıpkı bir robot gibi. Annemin kucağında bir bebek olduğunu fark ettim. Bebeği bana doğru uzatıp neden öldürdün dedi. Korkuyla kapıya sarıldım. Açmak istedim ama kapıyı açamadım. Kapı tüm gücümle çekiyordum. Açamayınca tekmelemeye başladım ama iğne olmadı. Arkamı döndüm. Annemin kılığındaki o şey ayağa kalktı ve bana doğru yaklaşıyordu. Ben çığlıklar atıyordum. Her adım attığımda yüzü daha da korkunç bir hal alıyordu. Yanıma kadar yaklaştığında sen yaptın dedi. Gözlerimi kapattım ve dua okumaya başladım. Bir eliyle hala kapıyı açmaya çalışıyordum. Aniden kapı açıldı. Ben arkama bile bakmadan çığlıklar atarak koşuyordum.
Beni gören köylüler dışarı çıkıp yanıma geldi ve ne olduğunu sordu. Ben annem nerede, annemi çağırın diye ağlıyordum. Bir anda sesimi duyan herkes toplanmıştı. Kalabalığın arasından annem çıkıp geldi. Beni o halde görünce çok korktuğu belliydi. Hemen sarıldı. Ne oldu böyle diye sordu. Ben köylülerin yanına anlatmak istemedim. Annem gel evimize gidelim dedi. Ama o eve girmek istemiyordum. Annem ısrar ede ede eve soktu beni. Odaya girince titremeye başladım. Annemin kılığındaki kadın hep burada olacağım dediği aklıma geliyordu ve gerçekten de orada olduğunu hissediyordum. Anne buradalar diye ağlıyordum. Bir süre hiç konuşmadım. Konuşmak istediğimde kekeliyordum. Babam da geldi. İkisi de başımda olanları anlatmamı bekliyorlardı. Benim için çok endişelenmişlerdi çünkü. Ben aradan saatler geçince konuşmaya başladım. Kekemeliğim biraz olsun geçmişti ama korkum hala aynıydı. Tekrar anlattım her şeyi. Babamla annem birbirlerine baktılar ve kulaktan kulağa fısıldamaya başladılar. Sonra babam, kızım civar köylerde bir hoca var. Ben ona telefon edeceğim. Gelsin sana bir baksın dedi. Kafamı sallayabildim sadece. Babam hocayı aradı. Ama hoca havalarda kötü olduğundan ancak yarın gelebileceğini söyledi. Ben annemle babamı sabaha kadar uyutmadım. Işığı hiç kapattırmadım. Hep beraber sabaha kadar uyumadan bekledik. Camdan geçen gölgeleri görüyordum. Hızlı hızlı geçiyordu. Kulağımdaki fısıltıları duydum. O gece hiç bitmeyecek sandım. Ertesi gün öğleye doğru hoca geldi. Elinde bir değnek vardı. İçeri girmeden evin etrafını bu değnekle çizdi. Bir yandan da dualar okuyordu. Çizdiği yerlere bolca su döktü. Sonra eve girdi. Annem bir poşetin içinde kurutulmuş ot gibi şeyler uzattı. Bacım şunları koy sobaya, tütsü olacak bunlar dedi. Annem bir tavanın içine koyup sobanın üzerine koydu. Bu arada hoca yanıma geldi. Kulağımdaki fısıltılar arttı. O anda hoca herkesi susturdu evdeki. Belli ki bu fısıltıları o da duyuyordu. Dikkat kesilerek dinledi. Sonra da ne istiyorsunuz bu kızdan dedi. Yanımdan geçen havayı hissedebiliyordum. Birisi hızlıca geçiyordu ve onun esintisi saçıma vuruyordu. Giderek artmaya başladı bu esintiler. Fısıltılar tam kulağımın dibindeydi. Ben net olarak anlayamıyordum ama hoca anlıyor gibiydi. Bir başka dilde konuşmaya başladı. Annemler hocaya korkarak bakıyorlardı. Ben de ağlamaya başlamıştım. Sonra hoca bana dönüp "Ne yaptın sen kızım?" dedi. "Bilmiyorum hocam, yemin ederim kimseye bir şey yapmadım" dedim. Ellerim tir tir titriyordu. "Onlardan birini öldürmüşsün. Sıcak kül ve sıcak su dökmüşsün" dedi.
O an döktüğüm anlar gözümün önünde canlandı. Hava karardıktan sonra cinler etrafta gezinmeye başlar. Sıcak su döküp de onlardan birine zarar verirsen ömür boyu musallat olurlar dedi. Canını almadan da peşini bırakmazlar diye de ekledi. Ben daha çok korkmuştum. Annem de ağlamaya başlamıştı artık. Hocam kızımı kurtarın lütfen dedi. Hoca da böyle durumları çözmek zordur. İntikam hisleri kuvvetli varlıklar bunlar dedi. Sana musallat olan da sadece bir cin değil. Birisi, birini öldürsek öbürü var. Hem de bu sefer öldürülenlerin yakınları bu kini sürdürecek diye ekledi. Hocam ben neyi öldürmüşüm dedim. Bir cinin bebeğini öldürmüşsün dedi. O an korkudan çok üzüntü hissettim. Belki inanmayacaksınız ama ne olursa olsun birini öldürmek bana inanılmaz üzüntü vermişti. Hoca bana ufak bir muska yazdı. Bunu yanından ayırma. Gece tek başına dışarı çıkma dedi. Sürekli dualarını oku. Ama bu işin devamı beni aşar dedi. Daha fazla elimden bir şey gelmez dedi. Dondum kaldım öylece. Babamlar hocayı yolcu ettiler. Ama ben dondum kaldım. Hocanın beni kurtaramayacağı için değil ama belki öleceğim için de değil. Sadece bir bebek öldürdüğüm için dondum kaldım. Hoca gittikten sonra abdest aldım. Namazımı kılarken o fısıltıyı hissettim yine. Biri sanki bir şeyler söylüyordu ama hiçbirini anlayamadım. Kimsin sen dedim. Fısıltı arttı. Tam kulağımın dibindeydi. Adın ne dedim. Denaheş dedi. Galiba onun bebeğini öldürmüştüm. Seccadeye kapanıp ağladım. Özür dilerim, özür dilerim diye hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladım. Ne olur, ne olur affet beni. Bebeğine zarar vermek istememiştim dedim. Allah'ım ne olur affet beni. Ben kimseyi öldüremem dedim. O an içimdeki tüm korku buhar olup uçmuştu. Sadece büyük bir vicdan azabı vardı. Biri benim bebeğimi öldürse ben ne yapardım? Ben de onu öldürmek isterdim. Bu cinler onlara zarar verdim diye bana düşman olmuşlardı. Denaheş'in bebeğini öldürmek istememiştim. İçimde tüm bunları düşünerek ağlıyordum. Seccadede ne kadar kaldım bilmiyorum. Annemler içeri odadayken ben buz gibi odada tövbeler ediyordum. Kulağımdaki fısıltılar bir anda geçti. Kafamı kaldırıp etrafıma baktım. Hiç ses yoktu. Annemlerin olduğu odaya geçtim. Onlar da merakla benim gelmemi bekliyorlardı. Annem sarıldı bana. Dizlerine uzandım. Saçlarımı okşadı. İşte annelik buydu. Böyle bir şeydi. Hayvan, insan, belki de cin fark etmiyordu. Kimse yavrusuna zarar gelsin istemezdi zaten. Üzerimde öyle bir ağırlık çöktü ki uyuyakalmışım annemin dizlerinde.
Rüyamda onu görüyordum. Danaheş'i. Büyüyünce büyükçe bir alanı kazmış uzaktan izliyordum. Bebeğini koyuyor mezara ve üzerine toprak atmaya başlıyor. Rüya gördüğümü anlıyorum ve sadece onu rüyalarda görebildiğimi hatırlıyorum. Aslında belki de rüya değil, başka bir boyutta yanındaydım belki de. Yanına yaklaşıyorum. Zerre korkum yok, sadece üzgünüm. Denaheş diye sesleniyorum. Bana bakıyor, yüzü normal bir yüz. Korkunç değil ama ağlıyor. İyice yaklaşıyorum yanına. Bana bir kürek, bir kürekte ben alıyorum. Mezara atmaya başlıyorum toprak. Bir süre sonra bana bakıyor. O da toprak atmaya devam ediyor. Benim yardım etmeme izin veriyor. O an anlıyorum. Artık bana kızgın olmadığını. Onunla beraber ağlıyorum. Gözümden süzülen yaşla uyandım ve uyandığımda kendimi çok huzurlu hissediyordum. Bir daha da böyle kötü bir şey yaşamadım. Kümesin yanını da temizledim. Tüm külleri, çöpleri aldım oradan. Ne zaman o köşeye baksam içimde bir sızı oluyor. Hikayesini bizimle paylaştığımız için arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Yeni gelecek videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.